Okudukça. Eser Kaşgarlı Mahmud. Yazan Ferhat Cilan. Sevgili dinleyenler, on birinci asırda yaşamış olan Kaşgarlı Mahmud, kadim tarihimizin önemli alimlerinden biridir. İslam-Türk coğrafyasında uzun yıllar seyahat ederek ve araştırmalar yaparak günümüzde ilk Türkçe sözlük olarak kabul edilen Divanü Lugati't Türk eserini yazmıştır. Kaşgarlı Mahmud'un dikkat çekici hayat hikayesini sizler için seslendirdik. Keyifli dinlemeler.
Abbasi halifesinin özel olarak göndermiş olduğu bir emeldar, Kaşgarlı Mahmud'un evine geldi. Halife Mustezir Hazretleri yarın Kaşgar'dan gelen özel heyeti kabul edecek. Halife Hazretleri yarınki kabul merasimine sizi özel olarak davet ediyor dedi Kaşgarlı Mahmud'a. Halife Hazretlerine teşekkürler dedi Mahmud ve kibarca başını eğdi. Ertesi gün kahvaltıdan sonra Gülperi telaşlı bir halde Mahmud'un giysilerini hazırladı. Büyük sandığı açarak özel davetlerde giymek için hazırlanan cübbesiyle gümüş rengi ipek sarığını çıkardı. Başka bir sandıktan henüz hiç giyilmemiş yumuşak bir çizmeyle altın başlı yeni bastonunu çıkardı. Sonra İltemur'la ikisi Mahmud'un giyinmesine yardım ettiler. İltemur babasını kolundan destekleyip orduya beraberinde gitti. Ordu kabulhanesine Bağdat'ın muteberleri ve ünlü zatları toplanmıştı. Mahmud'la İltemur onların arasında yerlerini alarak halının üstüne oturdular. Bağdaş kurup oturan Halife Mustezir, bin doksan dört yılında Halife Muktedi'nin alemden göçmesiyle Abbasi sülalesine yolbaşı olmuştu. Kaşgar'dan gelen dokuz elçi kıymetli giysiler içindeydi. Büyük bir coşku içinde azametli bir şekilde salona girdiler. Baş elçi grubundan ayrılarak halifenin önüne geldi. Sağ elini göğsüne koyarak tazim etti. Peygamberimiz Muhammed Mustafa'nın kutsal yerinde oturan Allah'ın tayin ettiği halife, müminlerin emiri Mustezir Billah Hazretleri rahat ve huzur içinde uzun ömürler görsün dedi başelçi. Ben Hakaniyeli elçi Mahmud bin Abdülcarıp Kaşgarlı'nın selamını kabul görün. Hoş geldiniz değerli misafirler dedi halife. Buyurun lütfen. Kaşgarlı elçiler gösterilen yere oturdular. Başelçi Mahmud bin Abdülcarıp Kaşgarlı, Bağdat'a gelme amacını anlatmaya başladı. Halife Hazretlerine malum olsun ki, Hakaniye diyarının büyük Hakanı Hasan Buğrahan, Hicri dört yüz doksan dört yılında baki aleme sefer kıldı. Allah ruhunu şad etsin. Rahmetli Hakan'ımızın büyük oğlu Şevketli Ahmet Arslan Han alileri tahta oturdu.
Allah ona rahmet eylesin, ömrünü uzun, devletini ziyade etsin, dedi halife dostane bir şekilde. Başelçi sözüne devam etti. Kara Hanımız Ahmet Arslan Han alileri, peygamberin halifesine hürmet bildirmekle beraber kendine dini bir unvan verilmesini istiyor. Halife Mustezir ağarmaya başlamış sakalını sıvazlayıp başını salladı. Ahmet bin Hakan Arslan Karahan'ın İslami unvanı devlet nuru olsun dedi biraz düşündükten sonra. Büyükelçi yerinden kalkıp ona tazim etti. Hikmetinize çok teşekkür ederiz Halife Mustezir Hazretleri dedi. Kaşgarlı elçilerin şerefine ziyafet verildi. Ziyafet esnasında başelçi Mahmud bin Abdülcarup Halife Mustezir'e sordu. Hazreti Kaşgarlı Mahmud'la ne zaman görüşürüz acaba? Halife gülümseyerek sağ eliyle Mahmud'u gösterdi. Büyük alim karşınızda oturuyor. Başelçi hemen kalkıp Kaşgarlı Mahmud'un önüne gelerek diz çöktü. Sizinle görüşme şerefine nail olduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum hürmetli Mevlana dedi başını eğerek. Mahmud onun elini avuçlarının arasına alarak sıktı. Ziyafet boyunca sohbet ettiler. Ahmet Arslan Han alileri size selam gönderdi dedi başelçi. Karahanımız sizin Kaşgar'a dönmenizi arzu ediyor dedikten sonra dörde katlanıp boynuna sarılmış mektubu çıkararak Mahmud'a verdi. İşte bu Arslan Han'ın Mevlana Hazretlerini Kaşgar'a davet etmek üzere kendi elleriyle yazdığı mektup dedi. Mahmud mektubu hemen okudu ve hasret dolu bakışlarla sesi titreyerek "Yurdumu çok özledim" dedi. "Artık gideceğim Kaşgar'a. Gitmezsem olmaz." Kaşgarlı elçilerin kervanı Bağdat şehrinden çıkarak gündoğusuna doğru yol aldı. Develer ve atlı muhafızlar ipe dizilmiş tesbih taneleri gibi sıralanmış uçsuz bucaksız çölde ilerliyordu. Bağdat halkı daha önce böyle bir uğurlama töreni görmemişti. Binlerce insan hep birlikte yürüyerek kervanın arkasından şehrin sırtlarına çıktılar. Olayın sebebini bilmeyen meraklı insanlar neler olup bittiğini sordular. Neler oluyor? Bu kadar insan nereye gidiyor? Bu insanlar neden kervanın arkasından yürüyorlar? Bu kervanda ne var ki? Değerli bir şey mi taşıyor? Gidene haddinden fazla üzülenler, soranları biraz küçümseyerek şöyle cevap verdiler. Nasıl bilmezsin? Olanları bilmeyen kaldı mı? Bu elçiler kervanı büyük alim Kaşgarlı Mahmud'u götürüyor. Ya işte biz de bu firkatin acısını kalbimize gömmeye çalışarak o alimi yolcu ediyoruz.
Kaşgarlı Mahmud, kervanın ortasındaki bir devenin iki hörgücü arasına yerleştirilen şemsiyeli çomda oturuyordu. Uğurlamaya gelenler atlı, eşekli, arabalı ve yaya olarak kervanın peşinden çöle doğru ilerlemeye devam ediyordu. Bu yürüyüş hiç bitmeyecekmiş gibi görünüyordu. Atlılar kervanın hemen arkasından gidiyordu. Eşekle gelenler onları takip ediyordu. Yayalarsa yavaş yavaş arkada kalmaya başlamıştı. Kaşgarlı Mahmud uzun zamandan beri Kaşgar'a gitmekten başka bir şey düşünmüyor, Kaşgar dendiğinde gözü hiçbir şey görmez oluyordu. Ama şimdi kervan Kaşgar yoluna düşüp çölde ilerledikçe sanki Bağdat'ta çok önemli, çok değerli bir şey kalıyormuş gibi oldu. Dayanamayıp arkasına baktı. Bağdat şehri gittikçe arkada kalıyor, küçülerek bir nokta haline dönüşüyordu. Otuz yıl içinde geçirdiği acı tatlı günler işte bu şehirde kalmıştı. Ama o, yaşanan her şeye rağmen aynı soğukkanlılıkla çelik gibi ayakta kalmasını bildi. Kaşgarlı Mahmud, bütün halkın iltifat ettiği bir alim olarak halkın hürmetini ve sevgisini kazanmıştı. Divan-ı Lügati Türk gibi nadir bir eseri tarihin medeniyet hazinesine takdim etmişti. Başka bir sürü kıymetli eser yazarak ilim ve marifetin gelişmesine katkıda bulunmuştu. Böylelikle bu aksakallı alim, otuz yıllık emeğiyle dünyada sonsuzluğa ulaşan kişiler arasında yer aldı. O cefalı ve şerefli gençlik yılları Bağdat'ta kalmıştı. Mahmud o günlerin unutulmaz hatıralarını beraberinde götürüyordu.
Okudukça da Ferhat Ceylan'ın kaleme aldığı Kaşgarlı Mahmud eserini dinlediniz. Kaşgarlı Mahmud.